Merhaba arkadaşlar, kitap kampüsü nokta com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda bize eşlik edecek olan kitabımız Çanta Yayınlarından sekizinci sınıf Türkçe Etkinlik Kazanımlı Soru Bankası. Kitabımızın sayfa sayısını söyleyelim. Öğrenciler için çok önemli bu. dört yüz kırk sekiz sayfa. Bir Türkçe kitabı için çok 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 ideal bir sayfa sayısı. Yaklaşık beş yüz sayfa. Konularını da göz atalım. on dört konudan oluşuyor. İlk konumuzda zaten öğrencilerin çok da önem verdiği bir konu sözel mantık ve muhakeme soruları. Bu sorular gerçekten bu ünitenin ben videodan önce inceledim. Gerçekten soruları on numara. Yani o kitabın yazarı da Mesut Hayat Hoca. Gerçekten Türkçe için çok çok ideal bir kitap. Dönem başı için çok ideal bir kitap. Sadece yine Çanta Yayınları'nın diğer kitaplarında olduğu gibi soru bankası değil. Önce etkinlik, sonra soru bankası. Bu da öğrencilerin pekiştirme açısından çok işine yarayan bir sistem. Akıllı tahtaya uyumlu. Kazanımlarına göre sınıflandırılmış testler var. Kolaydan zora doğru gidiyor. Yeni nesil sorular için de mevcut. Sözel mantık ve muhakeme soruları dışında bir de görsel ve grafik yorumlama soruları da var içerisinde. Zaten bu kitap güncellenmiş haliyle çıkıyor. Bir de şöyle bir şey var. Diğer aslında diğer çantalarda da var ama burada mesela öğrenci konuyu bitirdi. Buraya gelip çok iyi öğrendim. Öğrendim ve tekrar etmeliyim gibi kendisine bir plan oluşturabilecek bir sistemi var kitabın her ünitenin başında. Yani konuyu bitirdikten sonra buraya gelip işaretlerse öğrenci, mesela tekrar etmeliyim işaretlerse aklına yer edecektir ve gelip o konuyu tekrar edecektir. Veya çok iyi öğrendim, az öğrendim gibi şıkları da mevcut. Bu da çok ideal, yani çok güzel bir düşünce olmuş. Bu kitap Türkçe için dönem başı, özellikle dönem başı için on numara bir kaynak. Aşağıya linki bırakıyorum. kitap kampüsü nokta com'dan uygun fiyatlı temin edebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.